Evet arkadaşlar. Bugün ne yiyoruz? Tabii ki de yaprak sarması. Aa, döküldü suyu. Arkadaşlar ben yandım. Neyse bir şey olmaz. Sonra temizlerim. Şimdi arkadaşlar çok sulu. Ya. Tadı yok. Gerçekten tadı yok. Yaprak sarmasının. Hmm. Değişik. Şimdi ben suyusuna bandırarak yemek istiyorum. Hmm. Güzel. Hmm. Bu çok büyük. Hmm. Allah'tan suyu fışkırmadı. Bir var mı? Arkadaşlar tadı neye benziyordu biliyor musunuz? Bizim evdeki sarmalar. Normalde benim kaç kez kanalım var. Kapandı kapandı. Bu arada dün sushi yedim. Ay, çok kötüydü. Annem de güldü ya. Ben niye güldü bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bizim evde yaptığımız böyle. Tamam mı? Ben bir kere normalde yemiştim yaprak sarmasını. Ama ka- kanalım kapandı. O yüzden sizlerle birlikte yine çekmek istedim. Sonra da neyse ben kanalım kapandığında baktım. Sonra da öyle. Ama böyle tadı değişik. Normalde benim YouTube kanalım kapanmadan önce yemiştim ben zaten dedim size.